Evet, merhabalar. Bugün sizlere bayanlarda en sık karşılaştığımız konulardan olan ara kanamaları anlatmak istiyorum. Ara kanamalar kadın üreme sağlığında biz bayanların reprodüktif dönemde, yani üreme dönemlerinde en çok karşılaştığımız konulardan bir tanesi. Ara kanama nedir? Hastalarımızın, yani gebe olmayan bir kimsenin olduğu ara kanamalardan bahsetmek istiyorum. Jinekolojik hastalıklarda. Ara kanama, adet kanamalarının dışında olan, normal döngünün dışında olan kanamalardan bahsedeyim. Ara kanamaların en büyük sebeplerinden bir tanesi genç popülasyonu özellikle e, nedir? Yumurtlama olmaması, yani ovülasyon olmayan bayanlarda ara kanama olabilir. İkincisi ne olabilir? E, gebelik e, ekart etmemiz gerekiyor. Yani dış gebelik veya normal bir gebelik de olabilir. Bunları ekart etmemiz gerekiyor. Testlerini yapmamız gerekiyor. Başka ne olabilir ara kanamalarda? Yumurtalık kistleri olabilir. Buna bakmak gerekiyor. Başka stres faktörü olabilir. Yaşadığımız stres faktörü veya kullandığımız ilaçlardan olabilir. Başka ne olabilir? Rahim zarı kalınlaşması olabilir veya enfeksiyonlarımız olabilir. Genel bir muayeneye gelip e, doktorun bunları değerlendirip gerekli tetkikleri yapıp tedavilerinde ona göre yapılması gerekir. Eğer buna rağmen tedaviye dirençli vakalar veya geçmeyen ara kanaması olan hastalarda da ne yapmak lazım? Belki bir e, endometriyal biyopsi dediğimiz rahim içerisinden bir parçanın alınması gerekebilir. Çünkü e, genç yaşta da olsa e, bir rahim kanserini ekarte etmek e, gerekebilir. Veyahut da rahim ağzına bakıp orada herhangi bir yara var mı? Veyahut da orada bir kitle var mı? Tümör var mı? Miyom var mı? Polip var mı? Bunlara da bakmak gerekebilir. Veya vajene bakıp yine orada enfeksiyon kaynaklı bir durum var mı? Bunu da değerlendirmek gerekebilir. Teşekkür ederim.